Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yufka ile yapabileceğiniz en pratik börek tarifini paylaşmaya geldim. Bunun için 2 yemek kaşığı yoğurdu bir kaba alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta ve 1 çay kaşığı tuz. Şimdi kabıma aldığım bu malzemeleri bir çatal yardımıyla çırpıyorum. Böreğimin iç harcı hazır. Şimdi yufkalarımı ıslatmak için 2 su bardağına yarım su bardağı sıvı yağ koyup karıştırıyorum. Yufkalarımın katlarını bu karışımla ıslatacağım. Böreğimi hazırlamak için tepsimi ilk önce güzelce yağlıyorum. Ben bu boy tepsi için, yani orta boy bir tepsi için 4 yufka kullandım. Öncelikle 4 yufkamdan bir tanesini alıp tepsime tamamen güzelce yayıyorum. Yaymış olduğum yufkayı daha önceden hazırladığım yağ su karışımıyla ıslatıyorum. Islatmış olduğum yufkaya 2,5 tane yufkayı minik minik bölerek tamamen kaplayacak şekilde diziyorum.
Minik minik parçaladığım yufkalarımın üzerine tekrar yağ su karışımıyla güzelce ıslatıyorum. Sonrasında hazırlamış olduğum börek harcını tepsimin her tarafına yayacak şekilde döküyorum. Ve sıra geldi böreğimi kapatmaya. Böreğimin üzerini kapatmak için ayırdığım yarım yufkayı tekrar ortadan ikiye bölüp tepsi boyutlarında hiçbir şekilde açık kalmayacak şekilde üstünü kapatıyorum. Yufkalarımı üzerine kapattıktan sonra kenarda kalan kısımlarını da üzerine katlıyorum. Ve sonrasında böreğimi tekrar ıslatabilmek için istediğim ölçülerde ve büyüklüklerde dilimliyorum. Dilimlemiş olduğum böreği önceden de kullanmış olduğum yağ su karışımının tamamını ilave ediyorum. Böreğiniz çok sulu oldu diye endişe etmeyin. Dolapta 2-3 saat dinlendirdikten sonra fırına atacağız ve göreceksiniz ki bütün suyu emmiş olacak. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Görüyorsunuz böreğimiz nasıl kızardı ve kabardı. İlk sıcaklığı gittikten sonra servis tabağına alabiliriz. Ve çıtır çıtır böreklerimiz servise hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.